Ey Allah'ın elçisi efendim! Tutuver elimden, senden başka hiçbir şeyim yok. Hiç kimseye sığınamam. Sen her var olan şeyde hidayetin nurusun. Sen cömertliğin sırrısın. Ey güvencemin en hayırlısı! Gerçekten sen bütün insanların yardımcısısın. Hidayet sahibi Allah'a ulaştıran sensin. Doğrulmamış ve doğmamış bir ve tek olan Allah'ın makamı Mahmud'unda tek başına duran ey zat! Ey iki parmağından nehirler akan ve imdada koşarak orduya suya kandıran zat! Bana korkutan bir sıkıntı isabet etti mi derim ki, ey efendilerin efendisi, ey güvencem! Günahlarımdan dolayı Rahman olan Allah'a benim için şefaatçi ol ve içimde gelmeyen şeyle dahi bana ihsanda bulun. Allah'ım, bana daima hoşnutluk nazarıyla bak. Sonsuza dek kusurlarımı lütfunla ört ve gizle. Beni kuşatan bir bağışlamanla bana acı. Çünkü ben, ey Mevlam, senden başkasını birlemedim. Yine ben göklere tek ve bir olan Allah'ın sırrına yükselenlerin en şereflisi ve seçkiniyle sana yöneldim. O güzelliklerin sahibidir. Onu yaradan Allah ne yücedir. Bütün mahlukatın içerisinde onun gibisini bulamadım. Yine o, yarattıkların en hayırlısı, elçilerin en yücesi, insanların en iyisi ve insanları doğru yola erdirendir. Sadece ona sığındım. Umulur ki Allah beni bağışlar. İşte o benim inancım ve dayanağımdır. Onu övmek ömür boyu benim işim olsun. Onu sevmek arşın sahibi katında benim güvencemdir. En güzel salatu selamlar ebediyen ona olsun. Sınırsız ve sayısız selamlarla birlikte ve şeref sahibi, sehavet erbabı bütün al ve ashabından olsun.